Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalımın değerli izleyicileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimiz Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı beğendiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.